Takibi versene orospu çocuğu, neremle yapayım?
Abi torpidoyu bıraksana.
Lan yok yok.
Lan torpidoyu bırak.
Ha.
Al şunu.
Polis geldi.
Geliyor ha.
Abi torpidoyu bırakmıyorsun ki.
Dur kanka, kemer takıyorum. Sık kemeri, sık kemerimi takayım. Arkanda direkt.
Sıkıntı yok. Bununla kaçarız amına.
Hem test etmiş oluruz.
Hı.
Yapamadım. Yapamadım, yapamadım.
Arkamıza zaten bir şey olmaz. Tek başına la bu.
Doğru, ben bu arabayı tamir ettiriyorum ha.
Tamam. Vay amına koyayım Zeki ya.
Oğlum egzantrik şeyler deneme, sen ben misin ama?
Belki senin.
Yapamadım. Orospu çocuğu.
Yani acele ediyorsun yaparsın.
Oğlum bunun ne kadar kötü lan turbosu. Çok yapıyor. Bu araba alınmazmış kanka, onu test ediyorsun.
Hadi. Güzel lan bu arada.
Güzel lan aman ha.
Da sanki dönmüyor.
Bunu yaptım kanka.
Helal olsun. Oo, o nasıl kötü atmaydı lan.
U at bak, U atamaz. Direkt sol sağdan U atlıyor ya.
Hı hı.
Yarram atmadın ki. Ne tamam diyor.
Dediğini anlamamıştım da görünce anladım biliyor musun?
Böyle bir şarkı vardı ya. Yaptım.
Evet.
Ya bir de kovalayayım mı sizi?
Evet.
Hı hı. Buradan gidiş çıkabilir misin bundan?
Çıkar herhalde.
<laughs>
Oho, ne oldu ona kanka?
Şaha kalktım. Sen ne olur olmaz anahtarı ver de.
Öyle bir şey yok.
Ben bir alıp
Öyle
771.
geliyorum 5 dakika.
Yapamadım.
bir şey ama.
Ama yapamıyorum, bana ne oldu ya? Nasıl bu duruyor muydu ya?
Bu araba ne kadar yavaş ama ya.
Yok kanka, alınır ya. Yaptım.
Zevk için alınır o.
Yani aldığımız araçların yarısını zevk için almıyoruz bence. Hız için alıyoruz nerede? Baksan.
Ya ben RX-7'yi zevk için alıyorum.
Yarram gidip de o araç itel araç yani, gidip de yüzü geçmemezlik yapmaz.
Belki yapar. Belli olmaz oğlum.
İnşallah yapar. Yarışlarda 5. 10. 80. oluruz.
Onlarım olur.
14 saniye.
Hadi bitir daha kaçacağım ben.
Amına koyayım arkama bakmıyordum.
Bakma oğlum sen arkana. Kırmızıdan mı atlayacaksın?
Yo.
Ha, tamam çok korktum.
Atlamam oğlum kemer yapmadan. Bak geçen atladım ölüyordum ama.
Senin süreceğin arabayı sikeyim çocuk.
Ben bir şey yapmadım amına koyayım. Ya da atlayacağım biliyor musun? Ama yavaş.
Galiba bu araç kullanmaz. Anladım taktiği. Şu an seni şu anmışız gibi gösterdim.
Aynen. <laughs> Çok büyük taktik bir daha yapmak.
Eyvallah. İkinci ekip geldi.
İkinci ekip almasın ama üzülürüm.
Geldi orospu çocuk kaç artık ya. Gene oğlum yapamıyorum.
Tamam sürüyorum.
Kafayı yiyeceğim.
Neyi yapamıyorum lan?
Şeyi devre dışı bırakmayı.
Niye ikinci ekip geldi? Bir ekiple ne güzel sürüyorduk amına koyayım. Dert de çıkartmadım.
Bu araç düşecek birazdan, haberin olsun.
O yüzden o taktiği deneyeceğim şimdi.
Ne taktiğini? Tüttü bile.
Vay amına koyayım tüttü bile.
Şu ağzını sikeyim.
Nasıl yani ama? Ben büyük bir kaza yaptım mı ki amına koyayım?
Araca çarptın ya. Buradan geçer mi? Ben geçemiyorum amına koyayım buradan.
Deneyeceğim.
Küçücük araçla bile geçemedim ya. Ben söyleyeceğim sana.
Zor değil.
Geliyor. Diğeri paralelde.
Yok geçmezmiş.
Kırmızıya atla ya da kırmızıya atlarsın.
Bu hızla.
Atlarsın.
Tamam.
Hiç hız kesme, atlarsın. Atlamayı atlamaz. Atlamaz.
Deneyeceğim baba.
Oh.
Atlamamış. Aa o atladı.
Oh.
Aa!
Ben indim.
Aa!
Ben indim. Biz kırmızıda polisten kaçıyoruz.
Tut mu?
Hı hı.
Sizi arayayım. Yani arkasından polis olmadığını
Kırmızının önündeyim. Kırmızının önündeyim. Gel. Arkamda yok.
diyeceğim.
Kırmızının yanındaki otoparka koşuyorum şu an.
Kaçtın mı canım?
Çok uzakta arkamdaki.
Tamam, ben direkt arkamda yok benim.
Okey.
Aracı bana verip gitsene.
Neredesin? Konum at bana.
Atıyorum. İnşaatın oraya doğru koş, atıyorum.
Geldim. Önümde de aslında neyse sen yap ya. At konum at.
Ben yapayım, sen karışma. Attım hızlı.
Kırmızının yanındaki otoparktayım şu an.
Dur dur geleceğim. Bekle.
Arkamda yok biri.
Ne yapıyoruz şimdi?
Arkanda koşuyor.
Bir dakika kanka. Atalay altında hangi araç var?
Yorulmuş ama. Az suç.
Tamam gel. Anahtarı var bende zaten. İn sen 2 saniye. Maskeni tak lan, olur olmaz.
Ama geç oraya, ben de kırmızıya doğru koşayım, beni de alırsınız.
Davul yakalandın mı?
Hayır safe.
Neredesin tam olarak?
Bak gördüm ben, arkana bak, arkana bak. Dur dur dur.
Heh, gel.
Tak.
Atalay gel.
Polis geliyor bekle.
Çekse. Çekse çek.
Oğlum görmüş seni, görmüş enayi.
Tamam.
Epey almadan gidek. İkinci ekip gelmeden gidek bence.
Beyefendi aracın kontağını kapatıp camları açıp beklemede kalın.
Gelme sen Atabay.
Yapsaydın ya oğlum. Safe'im ben amına.
Yarak sevsin. Adam görmese niye gelsin?
Niye kaçıyor?
Mal amına koyayım, gözükmüş bu. Gözükmese niye kovalasın, şey yapsın bizi sakinleşsin.
Oğlum yüzümü görmedi ki amına koyayım.
Oğlum SUV de geliyor. Dön beni de al. <laughs>
Oğlum yüzünü görmesi önemli değil. Arkandaymış ki hani bu arabaya bindiğini görmüş.
Hayır oğlum.
Ama o zaman niye çevirsin bizi?
Alabilir mi? Bir şey olur mu acaba beni alsam?
Yakındaydık amına koyayım.
Şu an almıyorum kanka.
İşte biliyorum SUV de dahil oldu ya ondan dedim hani.
Plakası açık bunun oğlum.
İki ekip, iki ekip oluyor.
Keşke dursaydı.
Sizi kovalarken tek ekip ya ondan dedim sana.
Hayır hayır, iki ekip bu.
Oy amına koyayım.
İki ekip geliyor ya. Araç parçalamaya iki geliyor.
Johnson geliyor. O SUV gelmeden arayı açman lazım. Yaklaştı. SUV soldan çıkacak önümüze.
Ama geçeceğim mi buradan? Amına koyayım, kırdım açılmadı ya.
Daha yeni tamir edip de tutabilir ya.
Yavaş amına koyayım. Ben bile yavaş atlıyorum abi.
Pardon. Pardon.
Tutacak şimdi, ne pardon ya.
Bu sefer aranıyorum işte.
Araba tutuyor mu? Tütme sesi geliyor.
Şu an tutmuyor. Birazdan tutabilir ama söyle.
O sat durdurun.
Gazını. Ananın amı.
Abi yani.
Baba ne yapmaya çalışıyorsun ya? Vallahi ne yapmaya çalışıyorsun kanka?
Meto S14'ü aldım ha neredesiniz lan?
Sikerim S14'ünü ya. Adam pit atıyor anasına.
Niye pit atıyor amına koyayım?
Bir bilsem kanka, bir bilsem. Adam yanlışlıkla arabaya vuruyor, pardon diyor, sonra pit atmaya başlıyor. Anlamıyorum ki amına.
Ha, yanlışlıkla oldu kanka değil mi? Aynen. Konum versenize bana neredesiniz?
Korum.
Geliyor.
Ben de katılıyorum kovalamacaya.
Çok yakın takip ediyor bu arada.
Ne katılıyor oğlum?
Siz ikiniz de katılmayın. İkiniz de katılmayın.
Pite gelecek.
Öyle seni geçerken yanlışlıkla vuracağım ben.
Çok inanılmaz yakın takip ediyor.
İşim oldu ya.
Oha amına koyayım.
Senin o ananı yedi ceddini sikeyim.
Parçalandılar.
Kaç parçaladı lan?
Yani.
Biz de yakalanacağız, haberiniz olsun.
Arkada ikinci ekip yokken kırmızıya geçebilirsin, haberin olsun.
İnşaatta mısınız?
Kaçacağım mı kırmızıdan?
Evet, o taraftayız.
Ben geliyorum inşaata döndüler şimdi.
Deneyebilirim istersen.
İnşaatın oradan otostop var.
Oğlum gene pit atacak, yere düşersin. İstiyorsan deneyeyim, deneteyim. Geldi.
Okey.
İkinci.
Siktir et. İkinci ekip geldi.
Bak gene pite geliyor. Amına koyayım aracı. Siktir git.
Nasıl tutuyor mu?
Tutacak şimdi kanka.
Amına 70 tuttu. Hiç dolan boşa gitti.
Ya sizin ben o ananızı sikeyim ya.
Atla sola amına. Bak gene götten verdi.
Şimdi benim de benzin bitiyor bitmezse.
Şimdi
Pit için geliyordu.
Şimdi Atalay dur lan. Geri dön beni al bari.
Yok şunlara bak şunlara bu.
Arabanın motoru bitti.
Bir şey diyeyim mi? Acıma bunlara.
Motor yok değil mi üstünüzde?
Yok. Olsa sıkardım. Ama cansınlar.
İyi teslim olun ya, uzatmayın bence. Meto.
Ya bunlara ne teslim olacağım amına koyayım ya.
Alayım mı ikinizi de? Gerek var mı?
Yok.
Ben senin aşkın.
<laughs>
Amına kodumun orospu çocukları.
Abi.
Vur bana.
Aa.
Ya kanka of of.
Şanım bu arada da.
Araçtan düşeni ben alırım.
Ahmet.
Eyvallah yüzbaşı.
Oğlum dokunmadım ki.
Yok şeyden. Şurada bir sarı var ya.
Ya dokunmadım ama ya.
Yok dokundun. Bu o sırtınızdaki ne ya?
Lowell sen misin?
Evet abi.
Atalay boşta mısın?
Boştayım da bunlar yakalandı.
Ben sürmüyordum.
Dostum bilerek olmadı üzgünüm.
Bir arkası şey var ya.
Sıkıntı yok abi.
Ottos mekaniğinin orada benzinlik vardı.
Ben vurmadım bile ama sonuncuyu.
Ben oradan alsana, bu arabanın benzini bitti ama.
Diyorum yaptığınız hiçbir şey bilerek olmuyor ya.
Ama sonuncuyu vurmadım ki. Akın tutukladı yani.
Değil zaten.
Lavulu ben alırım.
Doktor çağırayım mı?
Evet. Ben gidiyorum.
Olur.
LSP'ni yemez. James Al konumla bir ekip alabilir miyiz? Trafik kazası.
Yüzbaşı.
Telsizden ayrıldı. Efendim?
Lüks aracın cezası geldi mi?
Geldi.
Tamam. Ben alayım mı bu arkadaşı işlemlerini uygulayayım mı?
Olur. Fabian Bey beni darlıyor da bir saniye.
Gel gel.
İndirim yap akın.
Tamam.
Ne gerek var ya?
Bunlar da kaçınca hava hoş, kaçamayınca böyle zırlayacaklar mı her seferinde?
Abi Beto da size karşı.
Nesin?
Lincoln'un 10-15C artı 1.
Ne?
Orada mısın hala?
Oradayım. Çöplere bakıyorum.
Pizzacının oradayım ben.
Dümdüz gel oradan. Yoldayım zaten. Görürsün beni. PD'ye de geliyormuş gibi.
Cezan 100 dolar 20 federal indirim uyguladım. Otomatik atıyor sistem.
Mi federal mi?
60-70 dolar. Ha, pardon 20 kamu.
Okay.
Bele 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 bele. Bele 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 bele.
Memurum bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Biz neden pit yedik?
Ya yüzbaşı dedi ki kaç dakikadır kullanıyorlar? Yaklaşık 7-8 dakika bir de araç değiştirdiğiniz üzerine. Yüzbaşıdan onay gelince pitlerim ben de.
Okey.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. <clears throat> Yüzbaşı şey mi? Johnson memur mu?
Yok. Onun yanındaki.
Ha, tamam. Kolay gelsin.
Lowell nerede?
Hastanede.
Yine mi amına koyayım?
Arabadan uçtu.